Rüyada asma yaprağı topladığını görmek, kişinin eline geçecek bir malın ya da kazancın helal mi, değil mi diye dikkatle değerlendirilmesi gerektiğine işaret eder. Bu rüya, size ulaşacak bir imkanın ilk bakışta kazançlı gibi görünse de, içinde şüphe taşıyabileceğini gösterir. Bu yüzden, neyle karşılaşırsanız karşılaşın, gönlünüz rahat değilse uzak durmanız sizin hayrınıza olur. Helal ve haram dengesine dikkat. Asma yaprağı toplamak, bazen şüpheli bir kazanca da delalet eder. Rüya sahibi bir işe, ortaklığa ya da anlaşmaya yönelmeden önce iyi araştırmalı, kalben rahat hissedip hissetmediğini göz önünde bulundurmalıdır. Eğer dikkat edilmezse, farkında olmadan haram ya da kul hakkına girilmiş bir duruma düşme ihtimali vardır. Bu yüzden rüya, aynı zamanda bir uyarı niteliğindedir. Menfaat ve fırsat anlamı da taşır. Öte yandan bu rüya sadece uyarı taşımaz. Bazı durumlarda, kişiye ulaşacak hayırlı bir nimet veya önemli bir büyüğünden göreceği iyilik anlamına da gelir. Rüyasında yeşil ve taze asma yaprağı toplayan kişi, bereketli bir kazanç kapısı aralayabilir. Bu nimet bazen maddi, bazen de manevi olabilir. Kimi zaman da rüya sahibine beklemediği bir yerden destek gelir ve işleri kolaylaşır. Rüyanın görülüş şekli önemlidir. Topladığınız yapraklar sarı, solgun ya da ezilmişse, bu durumda elde edilecek kazançta hayır olmayabilir. Ancak yapraklar canlı, parlak ve bol miktardaysa, bu, size ulaşacak olan imkanların hem bol hem de hayırlı olacağını işaret eder. Ayrıca, bu yaprakları toplarken huzurlu hissetmek de rüyanın olumlu bir anlam taşıdığını gösterir. Rüyada asma yaprağı görmek neye işaret eder? Rüyada asma yaprağı görmek, farklı anlamlar taşıyan çok yönlü bir rüyadır. Görülen yaprağın şekli, rengi ve rüyadaki hissiyat, bu rüyanın tabirini değiştirebilir. İşte bu rüyanın anlamını detaylı olarak ele alalım. İzzet, değer ve saygı anlamına gelir. Bazı yorumculara göre asma yaprağı, kişinin toplumda saygın bir konuma geleceğini ve insanların gözünde kıymetli bir kişi olacağını ifade eder. Bu rüyayı gören kişinin sözü dinlenir, fikrine başvurulur ve çevresi tarafından değer görür. Şüpheli kazanç veya harama yaklaşmak anlamına da gelir. Bazı alimler ise asma yaprağını, şüpheli bir kazanç ya da helal olmayan paraya yaklaşmak şeklinde yorumlamıştır. Kişinin dikkatli olması gerektiğini, rızkına haram karışmaması için ölçüsünü kaybetmemesi gerektiğini hatırlatır. Özellikle iş hayatında verilen kararlara dikkat edilmesi gerektiğine işaret eder. Zor dönemlere veya fitneye de yorumlanabilir. Bazı tabirlerde ise bu rüya, bir toplumun ya da kişinin zorluk, kargaşa veya sıkıntılı bir sürece gireceğini bildirir. Özellikle dalından koparılmış ve solgun görülen asma yaprakları, çevresel olumsuzluklara ve içsel karmaşaya dikkat çeker.
Bu dönemde sabırlı ve temkinli olmak, rüya sahibinin yararına olur. Tayin veya terfi ile ilgili gelişmelerin işareti olabilir. Asma yaprağını yeşil ve canlı görmek, kişinin işinde yükselmesi, tayin olması veya bulunduğu konumdan daha iyi bir yere gelmesi anlamına gelir. Özellikle devlet memuru, öğretmen veya resmi görevli olanlar için yeni bir atama sürecine girildiğini gösterebilir. Husumet, kırgınlık veya içsel karışıklık da taşıyabilir. Bazen de bu rüya, kişinin bazı kişilerle yaşayacağı kırgınlıklara veya iç dünyasında yaşadığı çatışmalara işaret eder. Bu durum rüyayı görenin çevresine veya ailesine olan yaklaşımında değişikliklere yol açabilir. Rüya, öfke veya pişmanlık gibi duygulara dikkat edilmesi gerektiğini hatırlatır. Videomuzu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın, çünkü birlikte büyümek çok kıymetli. Başka videolarda buluşmak dileğiyle esen kalın, Leyla Bayram Rüya Yorumcusu. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler.